Buyurun. Ama ben hala bir şey anlamadım. Bana fotoğrafın parçalarını getirdin. Bu fotoğrafın nesi bu kadar özel? Ah, doğrusu ben sadece kazandığım paraya bakarım. Ama bilginiz olsun diye yine de söyleyeyim. O resmi ben çekmiştim. Delikanlının adı Rohan. Kızınki Kaca.
Kacal mı?
3 yıl önce evlendiler. Fotoğraflarını ben çekmiştim.
Yani onlar evli mi?
Evet.
Bundan emin misiniz?
<laughs> Bayan, insan böyle tipleri nasıl unutabilir ki? Ar damarları çatlamış. Fotoğraf çekiminde ikisi de öyle yakınlardı ki anlatamam.
Teşekkür ederim. Ama Rohan demişti ki herkese ilk karısının kaçtığını söylemişti. Rohan ilk eşiyle evli olmasına rağmen evleniyor, öyle mi? Bunlar aile boyu yalancı ve sahtekar. Ama sebebi ne? Belli ki hala birbirlerini seviyorlar. Hala birbirlerinden vazgeçemiyorlar. O halde neden bu evliliği planlıyorlar?
Demek geri döndün prenses. Gerek yoktu ama tamam. Gerçi şimdi sana nerede olduğunu neden sorayım ki? Neticede sadece 2 gün daha bu evdesin. Bu kadarına tahammül ederim. Yeter ki kızımın evliliği sorunsuz tamamına ersin. Sen sen ol, yine sorun çıkarmaya sakın çalışma.
Bu sahte fotoğrafı oğlumun hayatını mahvetmek için senin çektiğini söyleyeceğim herkese. Sonra bak bakalım. Ailen sana mı inanıyor canım? Yoksa bana mı?
Bu sefer acele etmeme gerek yok bence. Bu resmi Raj'a göstereceğim. Sonra o ne karar verirse ona göre davranırız.
Merhaba bir tanem. Kimi arıyorsun? Gel buraya. Gel. Gel yanıma otur. Seninki otobüs terminaline gitti. Misafirler bu gece geliyor. O yüzden. O da onları karşılamaya gitti. Haberin vardır mutlaka.
Hey benim yüce Tanrım. Hayal ettiğim asla bu değildi. Sen Raj'ın hayatına girdiğinden beri bir gün bile yüzümüz gülmedi. Her şey giderek kötüleşti. Tanrı ne istiyor bilmiyorum. Ama ben her zaman ona yakarmayı seçtim. Bir gün bile duamı esirgemedim. Yeter ki benim güzel kızımın hayatını mutlulukla doldursun dedim. Hepsi bu. Başka bir şey istemedim. Hadi git yat sen.
Babaanne, bunu hep sen söylerdin. Keder kaçınılmazsa eğer, onları kucakla derdin. Çünkü her kara gecenin elbet sabahı vardır. Sen sakın kendini üzme. Yat artık.
Git kızım. Ey yüce Tanrım.
Raj nerede? Geceden beri onu hiç görmedim. Şükürler olsun evdeymiş. Ona fotoğraftan bahsetmek zorundayım. Raj!
Evet.
Raj, ne oldu?
Dün gece neredeydin sen? Dönmen çok uzun sürdü. Bir şey buldun mu? Seni defalarca aradım ama...
Aslında telefonum... Neyse boş ver. Benim demek istediğim şu ki...
Neredeydin sen oğlum? Uzun zamandır seni arıyorum. Hemen benimle gelmen gerekiyor.
Nereye?
Rohan ve ailesi evlerinin oradaki mabette bir tören düzenliyorlar. Orada bizden birinin olması gerekiyor. Bu da sana düşer oğlum. Tören bitince oyalanma, bir an önce eve dönersin. Düğün de o mabette yapılacak canım. Sen hemen git.
Gidiyorum.
Gitsene oğlum, niçin sözümü ikiletiyorsun?
O halde Rohan'ın evinde kimsecikler yok. Biraz daha kanıt bulmaya çalışabilirim. Düğünden önce onu durdurmak için bugün bir şey yapmalıyım.
Al canım. Bu adak tepsisini yerine koyun. Bu tepsi hem bizim ailemizden hem sizin ailenizden. Bu hepimiz için.
Hadi abi.
O evde kimse yok. Herkes mabede gitti hanımefendi.
Beni Rohan'ın annesi gönderdi. Evden aceleyle çıkınca yüzüğü burada unutmuşlar. Vakit kaybetmeyelim. Sen oraya bak, ben de Rohan'ın odasına bakayım.
Tamam.
Baş belası kız yine nereye kayboldu? Haber vermeden çekip gidiyor. Deli olmamak işten değil.
Anne. Çabuk gel. Hemen Şile'yi hazırlamamız lazım. Seni bekliyor.
Tamam git canım, geliyorum.
Tamam, geç kalma.
Umarım o budala daha fazla soruna sebep olmaz.
Umarım bir kanıt bulurum. Rohan ve Kadri'nin hala evli olduğunu ispatlayacak bir şey. Çünkü bize dediğine göre ilk evliliğini bitirmişti. İlk karısı başka bir adamla kaçmıştı.
Evlilik belgesi.
Sen neden buradasın?
Bu evliliğin her aşamasına katılacağım. Bu evlilik hem benim hem de Rohan'ın kararıdır. Dahası bu evlilik bizim anlaştığımız için oluyor. Raj geliyor.
Aa, Raj, canım, gitmek için erken değil mi?
Maalesef. Düğün için hazırlık yapmak gerek.
Haklısın. Biz de sabırsızlıkla bu anı bekliyoruz. Peki Sarita ne düşünüyor? Bu izdivaca hala karşı mı? Malum. Oğlum onu reddetti o yüzden. Yoksa bugün bu evliliği kardeşin Şila'yla değil, sevgili karın Sarita'yla yapıyor olurdu. Değil mi ama? Ama söyle rahat olsun. Hiç endişe etmesin. Ona mutlaka iyi bir eş bulurum ben.
Sen hiç zahmet etme. Oğlun Rohan gibi bir kocası olmayacağı için Sarita oldukça şanslı.
Canım dinle. Şila'nın evlilik kolyesini evde bıraktık. Birinin gidip alması gerek. Ramsing'i defalarca aradım ama cevap vermedi.
Ramsing cevap vermedi mi?
Evet.
Neden?
Bilmiyorum. Dinle. Evlilik kolyesi bizim odada. Annenin dolabında duruyor. İlk çekmecenin içinde. Git al onu hemen. Dinle. Bir de Ramsing'e sor neden telefona bakmıyor. Hadi.
Ben gidiyorum.
Elini çabuk tut.
Efendim, yüzük hanımımın odasında değil. Ben hemen Bay Rohan'ı arayıp sorayım. O mutlaka yerini biliyordur.
Hayır hayır, gerek yok, ben yüzüğü buldum. Aa, bana su getirebilir misin? Lütfen.
Hemen dönerim efendim.
Hanımefendi? Hanımefendi? Hanımefendi?
Ramsing.
Evet efendim.
Sen niye telefonu açmıyorsun? Bu su kimin için?
Bayan Sarita'ya götürüyorum. Hanımım yüzüğü alması için eve göndermişti.
Hanımın mı? Budala herif. Bugün senin yüzünden bütün planım suya düştü, tamam mı? Kovuldun.
Ama efendim, efendim ama.
Çekil yolumdan. Hadi.
Tamam, bu iş bitti. Malzemeler hazır, çiçekler de. Koy oraya, koy çabuk. Ya pirinç? Tören tepsisindeki pirinç nerede? Kase de yok. Ey tanrım, bu evde kimse düzgün iş yapmıyor. Her şeyi ben halletmek zorundayım. Aa, Raj, dönmüşsün. Törende her şey yolunda gitti mi?
Evet.
Gelin alayı ne zaman burada olur?
Bilmiyorum.
Beni dinlemiyorsun bile. Sana bir şey soruyorum burada. Canım, Şila'nın kayınları seninle konuştu değil mi? Görüyorsun, onlar iyi niyetli insanlar. Bu kadar büyük hatanızı bile affettiler. Onlar gerçekten mükemmel.
Hı hı.
Canım, ben burada seninle konuşmaya çalışıyorum ama senin gözlerin her yerde onu arıyor. Ama bugünlerde onu evde görmek çok zor. Her neyse, nerede olduğu umurumda bile değil. Buradan gittiğinde rahatlayacağım. Söyleyin peder, bir eksik varsa halledelim.
Sarita nerede bilmiyorum. Ama muhtemelen bir yerlerde kanıt arıyordur. Bu kadar hakarete rağmen sen ailemin iyiliği için uğraşıyorsun. Şila'yı kurtarmak hayatının tek amacı haline geldi.
Abi, nasıl görünüyorum?
Çok güzel olmuşsun. Umarım kimse kardeşime kem gözle bakmaz.
Mutluluklar dilemek yok mu? Biliyorsun bugün yeni bir hayata başlıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.